Adım İdris Kara. Yaklaşık 45 seneden beri Aziz Berber'e tıraş oluyorum. Hiçbir sıkıntımız yok. Gayet güzel, normal tıraş yapıyor. 1979 fotoğrafım. 79'dan beri Aziz Çelebi'ye tıraş oluyorum.
Tırtıklı makas bu.
Tırtıklı makasla tıraş oluyordum o zamanlar.
Seyreltici. Murat. Murat.
Bununla alıyor saçlarımı.
Makas bu. Tarihi eserler duruyor. 50 yıldır bu. 50 senelik makas.
50 yıllık makas tabii ya.
1966 senesinde Merkez İlkokulu'ndan okulu bitirdim. 66'dan çıktıktan sonra berberliğe hevesim vardı. Çıraklığa başladım. Askere gidinceye kadar çıraklık, kalfalık devrim geçti. 70'te askere gittim. 75'in Temmuz'un ikisinde terhis oldum. Geldikten sonra 2 ay dükkan aramakla geçti vaktim. Dükkan bulamadım. 2 ay sonra dükkan buldum. Dükkanımı açtım ve düzenli olarak çalışmaya başladım. Ekmeğimizi çıkartıyoruz, geçinip gidiyoruz. 89 tane çırak yetiştirdim. 21 usta yetiştirdim. Mesleğimi seviyorum. Hala devam etmekteyim. Kendim şu anda 70 yaşındayım. Mesleğime devam ediyorum. Oldukça rahatım ve huzurluyum. Yetiştirmiş olduğum ustalar İstanbul'da var, İzmit'te, Adapazarı'nda 3 ilde yetiştirmiş ustalarım var. Hala da mesleklerine devam ediyorlar. Buraya Kaynarca'ya geldik ya, kesinlikle yanıma uğrarlar, hal hatır sorarlar. Ben de memnun oluyorum, hoşuma gidiyor yani. Mütevazı olarak bakıyorum yüzlerinde bir tebessüm. Ya bu saygıdan ileri geliyor tabii. Ben de memnunum. Sonuç şu anda Elemanların bizim yetiştirdiğimiz olan çıraklarımız, onlar da zaman zaman buralara yol düştüğü zaman gelirler, ziyaretime gelirler. Çay sohbeti, kimisi ailesinden gelir çocuklarına tanışmak için. Arındığımız için arası oldu. Biz de memnun oluyoruz ustalar olarak.